İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, maydanoz döner zinciri üzerinden FETÖ'ye finansman sağlandığı gerekçesiyle 31 ilde geniş çaplı bir operasyon düzenlendiğini duyurdu. Kıskanç 40 adı verilen operasyonda aralarında kamu personellerinin de bulunduğu 353 şüpheli gözaltına alındı. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan ve diğer illerin başsavcılıklarıyla il emniyet müdürlüklerinin katılımıyla yürütülen operasyon kapsamında döner zincirinin FETÖ bağlantılı şahıslara finansal destek sağladığı ve örgütsel faaliyetler yürüttüğü tespit edildi. 2018 yılında Ömer Şeyh'in tarafından kurulan Maydanoz Döner hızla büyüyerek 2024 yılı Aralık ayı itibarıyla 390 şubeye ulaştı. Dünyanın en çok bilinen döner zinciri olma hedefiyle yola çıkan şirketin Cuma Dağlı'nın ortak olmasıyla büyümesini hızlandırdığı biliniyor. Ancak yürütülen soruşturma şirketin bu büyümesinin arkasında yasa dışı faaliyetlerin olduğunu ortaya koydu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamalarına göre şirket franchise sistemiyle FETÖ bağlantılı şahıslara bedel karşılığında gayri resmi ortaklık vererek finansman sağladı. Soruşturmada şirketin yeni ortaklarını FETÖ referansı olmadan kabul etmediği ve bu yöntemi referans temelli büyüme olarak adlandırdığı belirlendi. Örgütle bağlantılı şahıslar resmi evrak olmaksızın tamamen örgütsel güven esasına dayalı olarak ortak yapıldı. Operasyona ilişkin elde edilen bilgiler Maydanoz Döner şubelerinin yalnızca bir gıda zinciri olarak değil, aynı zamanda FETÖ'nün finans ve insan kaynağını yönetmek için bir araç olarak kullanıldığını gösteriyor. Yetkililere göre şubeler örgüt mensuplarına iş olanağı sağlamak ve himmet adı altında örgüte para aktarmak amacıyla işletildi. Ayrıca gayri resmi ortakların hisse satışlarında elde edilen paraların takibe takılmaması için kuyumcular gibi FETÖ ile bağlantılı esnaflar üzerinden emanet usulüyle transfer edildiği belirlendi. Ayrıca şirketin yurt dışında yeni bayilikler açarak genişlediği ve bu şekilde uluslararası para transferlerini kolaylaştırdığı da tespit edildi. MASAK tarafından yapılan incelemelerde şirketin hem yurt içinden hem de yurt dışından finansal destek aldığı, bu paraların ürün satın alımı adı altında faturalandırılarak örgüt üyelerine aktarıldığı ortaya çıktı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, FETÖ mensuplarının döner şubelerini örgütsel toplantılar yapmak için kullandığını da açıkladı. Soruşturma kapsamında bazı şüphelilerin arama kaydı bulunmasına rağmen bayilerde örgütsel toplantılar yaptığı tespit edildi. Yetkililer FETÖ'nün şubeler aracılığıyla hem ekonomik hem de sosyal bağlarını güçlendirdiğini belirtti. Yapılan çalışmalarda örgüte bağlılığın arttırılması amacıyla kazanılan paraların iltisaklı şahıslara dağıtılması talimatı verildiği anlaşıldı. Ayrıca şirket ortaklığından ayrılmak isteyen şahıslara yönelik baskılar olduğu da soruşturmada ortaya çıktı. Örgüt yöneticileri şirketin yalnızca ticari bir kuruluş olmadığını, FETÖ'ye destek sağlamak amacıyla kurulduğunu ve ortakların örgütle bağlantılı kişilere para aktarma ve bağlılığı arttırma görevi olduğunu söyleyerek baskı uyguladı.
Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinasyonunda yürütülen soruşturma kapsamında 31 ilde eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. FETÖ'nün döner zinciri üzerinden sağladığı finansal yapılanmayı çökertmeyi hedefleyen operasyonlarda aralarında kamu personellerinin de olduğu 353 şüpheli gözaltına alındı. Bakan Yerlikaya, FETÖ'ye finansman sağlayan tüm yapıların üzerine kararlılıkla gidileceğini belirterek devletin örgütle mücadelede geri adım atmayacağını vurguladı.